Prens. Bir bak bana prens. Prens bir bak. Bir bak. Bir bak bana. Çıkar şuradan kafanı. <laughs> Prens. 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 <laughs> Oyun yapıyor. <laughs> Ay canım benim ya. Ne güzel oyun yaptı. Aşkım. Bekliyor, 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 bekliyor. <laughs> Çok tatlı ya. Sinir gibi. Şey bu. Sinir stresi atıyor ya. Aşkım. Canım. Oy. Isırmaya da kıyamıyor canım benim. Sen ne tatlısın ya. Sen ne tatlısın ya. Aşkım benim. Sen ne tatlısın. Oo, canım benim. Oo, canım benim. <laughs> Evimizin neşesi. Tatlış mı tatlış. Heh. Tipsiz seni ya. Sen çok tipsizsin ya. Seni ham yapacağım. Ham yapacağım seni. Ham. Ay canım benim ya.